Bize soruyorlar evlilik için ne yapabilirim? Bakın, evlilik için kısmetimin açılması için okunacak dua. Yani evlenmek için kısmet açacak dua nedir diye soruyorlar. Onu da söyleyeyim kısa kardeşlerim. Ne demek evlenince efendim? Mesela bir insan bazen böyle onunla görüşür, bununla kısmetleri çıkar ama bir türlü evlenemez, tutulur, bağlanır yani. Kısmet açma duası vereceğim size. Herkes kağıdını, kalemini alsın. Veyahut da WhatsApp'a çekin, veyahut da videoya çekin. Bunları çünkü niye? Çekersin telefondan, WhatsApp'tan veya YouTube'dan bunu oynatırsın. Efendime söyleyeyim, devam ediyorum. Evet, bir insanın kısmeti bağlıysa, kısmeti kapalıysa okunacak dua. Bu dua çok önemli kardeşler. Bakın bu duayı ehemmiyetle size tavsiye ediyorum. Tamam. Bu dua efendim herkes kağıdı kalemi eline alsın. Tamam, Allah'ın izniyle bu dua çok tesirli. Evet, okunacak duayı söylüyorum kardeşlerim. Çok Efendimiz'i övüyor burada inanılmaz derecede. Efendimiz'i öven dualar da çok biiznillah çok kabuldür. Bunlara da emniyet gösterelim. Okuyorum. Allahümme salli ala seyyidine. Bakın salavatla girdik değil mi? Salavat başım geçiyor. Evet. Hayırlı bir işin gerçekleşmesi için okunacak dua. Bağlı olan için o bağlı olan, yani hayırlı demek evlenmek istiyor. Hayırlı mı? Hayırlı tabii. Ama bağlı. Bir türlü olmuyor. Buruşuyorlar. Tam her şey tamam oluyor. Olumsuz çıkıyor. Hangi dua yapacağız? Bakın bu dua yapacaksın. Peki bu duayı ne yapacaksın? İlla suyu okuyup da yap bu duayı. Su. Suya çok tavsiye ediyorum kardeşim. Evet okuyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasulike ve halilike ve habibike salaten erka biha merakihel ihlas. Bunu okuyorsun. Çok uzun değil. Okuyabilirsiniz kardeşlerim. Tamam mı? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasulike ve halilike ve habibike salaten erka biha merakihel ihlas. Bu duayı okuyacaksın. Ne için? Bağlı olanlar, bağların açılması için. Efendim evlenemeyenler bu duayı okusun. Kısmetin bağlı olanlar bu duayı okusun. Kısmetin bir izinle açılır. Neden açılır? Bak burada mana çok güçlü kuvvetli demek. Allah'ım kulun, Resulün, dostun ve Habibin Efendimiz Muhammed'e bak onun hürmetine beni ihlas merdiveni tırmandıracak bir takım hususiyetleri sona erdirecek bir şekilde salat eyle ve benim bütün işlerimi aç. İnna fetahne leke fethan mubine. Kardeşim bakın bu insanın bütün şeyini açar. Bu duadan sonra bir dua daha vereceğim. Hayırlı bir iş için olması için, bağlı onların açılması için okunacak dua. Kısmetim bağlı, kısmetim açılmıyor diyecek duaların ikincisini veriyorum kardeşlerim. Ne diyorsun? 70 defa Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah.
70 defa Ya Fettah diyorsun. Fettah demek kaldır, aç, fethet. Yani gönülleri fethet manası kardeşlerim. Bu da çok önemlidir. Efendim bunu da yapabilirsiniz. Allah'ın izniyle. Biiznillahü Teala. Buna da ehemmiyet gösterelim kardeşlerim. Çok büyük faydasını görürsünüz. Efendim bu hayırlı bir iş için, gerçekleşmesi için. Efendim nedir hayırlı bir iş? Evlilik için. Bağlıyım diyenler okuyacak dua verdim. 70 tane Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Allah'ın izniyle bu da çok tesirlidir. Bunu da ehemmiyetle size sunuyorum kardeşlerim. Ya Fettah suresini bırakmayın. Bu dua inanılmaz kuvvetlidir. İnanılmaz derecede. Aç demek yani. Ya Fettah, ya Rabbi kapalı kapalı kapıları aç. Bağlı olan kapılarımı aç. Kısmetimi aç. Fettah mana çünkü çok kuvvetli. Yani sen bu Ya Fettah okuduğun zaman direkt ben Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Allah-u Teala'nın isimlerinde de vardır. Efendim bunların hizmetçileri vardır. Huddamları vardır. Bunlar devreye girer. Bunlar devreye girdikten sonra bütün bağlı olan şeyler ne olur? Hepsi açılır manevi kapılar. Biiznillahü Teala. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum size. Bağlı kapıların açılması için okunacak dua 70 defa Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Kaç dakikanı alır? 2-3 dakikanı alır kardeşlerim. Günde belki konuşuyorsun 100 bin kelime veya belki 10, 20 bin, 30 bin kelime, 40 bin kelime konuşuyorsun. Ya Fettah 70 tane Ya Fettah çekmek 3-4 dakikanı alır biiznillah. Görüşeceğin zaman, buluşacağın zaman, yani ne demek meşvere yapacağın zaman, evleneceğin zaman bu duaları oku. Veyahut da senin şeyin kapalıysa bu duayı yine okuyabilirsin. Yine sıkıntı yok. Bunu 70 kere okuyabilirsin. Biiznillah Teala Allah kapını açar. Allah mübarek kılsın inşallah.